Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şekliyle ve tadıyla çok güzel olan bir pide tarifim var. İsterseniz hemen pidemizin yapım aşamasına geçelim. İlk önce yoğurma kabımın içerisine bir paket mayayı ekliyorum. Üzerine 250 ml su ekliyorum. Ve şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra güzelce karıştırdıktan sonra hemen unu ekliyorum. 200 mililitrelik su bardağı ile ölçüyorum arkadaşlar. İlk önce 3 bardak un ekledim. Üzerine tuz ekliyorum. Daha sonra gerek görürsem yine un ekleyeceğim. Bu şekilde spatula ile toparladıktan sonra da elimle güzelce kıvam aldırıncaya kadar yoğuruyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi çok az un daha ekledim arkadaşlar. Aşağı yukarı 3,5 bardak un kullanmış oldum. Güzelce toparlayıp yoğurduktan sonra mayalanması için biraz bekletiyorum. Hamuru yumuşak olmasına özen gösterelim arkadaşlar. Aynen videoda gördüğünüz gibi olması gerekiyor yumuşaklığının. Şimdi üzerini kapatıp mayalanması için bekletiyorum. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Şimdi iç malzemesini hazırlıyorum. Burada 400 gram kıyma var arkadaşlar. Orta yağlı. Üzerine yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. 3 tane orta boy soğanı ince ince doğradım. Soğanları da ekliyorum. 2 tane domatesi rondodan geçirdim arkadaşlar. Bunu da ekliyorum. Yarım demet maydanozun sap kısımlarını aldım ve uç kısımlarını doğradım. Maydanozu da ekledikten sonra 1 yemek kaşığı isot ekliyorum. Baharatı az kullanıyorum arkadaşlar. Siz damak tadınıza göre istediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı da domates salçası ekliyorum. Siz içerisinde istediğiniz baharatı kullanın arkadaşlar. Ben sadece isot kullandım. Daha sonra da aynen videoda gördüğünüz gibi elimle bu şekilde tamamen harcı karıştırıyorum. Ben harcı hazırlarken hamurum mayalanıyor arkadaşlar. Hazırladığım harcı kenara alıyorum.
Hamurum çok güzel bir şekilde mayalanmış. Şimdi hamuru toparlayıp havasını aldıktan sonra hemen bezeleri hazırlamaya geçiyorum. Uygun bir kabın içerisine hazırladığım bezeleri koyuyorum. Toplamda 10 adet beze hazırladım. 3,5 bardak undan. Kişi sayısına göre siz miktarı biraz daha fazlalaştırmak isterseniz arzuya bağlı arkadaşlar. İç malzemeyi de fazlalaştırmanız gerekiyor o zaman. Hazırladığım iç malzeme tam olarak bu hamura denk geldi. Bezeleri kenara aldıktan sonra hemen ilk bezemin altına ve üstüne un ekleyip gördüğünüz gibi açıyorum. Pide şeklinde uzun açıyorum. Çok kolay bir şekilde açılıyor. Ben oklavayla açıyorum. İsterseniz siz merdane de kullanabilirsiniz. 3 tanesini bu şekilde açtıktan sonra hemen tepsimin üzerine alıyorum. Tepsinin üzerine yapışmaması için birazcık mısır unu ekliyorum. Eğer mısır unu yoksa yağlı kağıtta serebilirsiniz. Arada bir bezeyi ters düz yapıyorum, eşit şekilde büyümesi için. İç malzemeden her bir bezenin üzerine 2 dolu yemek kaşığı ekleyip kaşık yardımıyla dağıtıyorum. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden ilk önce siz haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açabilirsiniz. Tariflerimi beğeniyorsanız arkadaşlar sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olabilirsiniz. Şimdi pidelerin kenarını kıvırıyorum. İlk önce uç kısımlarını birleştirdikten sonra kenarları üzerine doğru kapatıyorum bir parmak genişliğinde. Aynı şekilde diğerlerini de hazırlıyorum.
Üçünü de hazırladıktan sonra artık son olarak şekli vermeye geçiyorum arkadaşlar. Kenarına bu şekilde parmak uçlarımla sıkarak şekil veriyorum. Görüntüsü gerçekten çok güzel oldu. Pidelere verdiğim bu şekli herkes çok beğendi arkadaşlar. Sizler de mutlaka böyle şekil verin. Tadı da bir o kadar güzel. Dışarıdan almanıza hiç gerek yok. Evinizde siz de bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde hazırladıktan sonra kenarlarına yumurta sarısı sürüp 200 derecelik fırınımda pişirmeye gönderiyorum. Her fırın farklı oluyor arkadaşlar. Bu yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırından çıktıktan sonra mutlaka kenarına güzelce tereyağı sürerseniz daha bir yumuşak oluyor. Şimdi pişirmeye gönderiyorum. Bu arada diğerini açmaya başladım. Fırındakiler pişerken ben bunları hazırlıyorum. Çok az un ekleyerek yine bezeleri aynı şekilde açıyorum. Arada bir ters düz yapıyorum ki şeklinin düzgün olması için. İnce bir şekilde açalım arkadaşlar. Yine tepsinin üzerine mısır unu ekliyorum yapışmaması için. Ve açtığım bezeleri üzerine yerleştiriyorum. Tepsinin üzerine aldıktan sonra iç malzemeyi koyalım. Masanın üzerinde hazırladıktan sonra almaya kalkışırsanız arkadaşlar şekli bozulabilir. Bu yüzden bezeleri tepsinin üzerine aldıktan sonra iç malzemeyi ekleyelim. Daha sonra şekil vermeye geçelim. Gördüğünüz gibi aynı şekilde hazırladıktan sonra kenarlarına bu şekilde şekil veriyorum. Bu şekiller çok güzel görünüyor gördüğünüz gibi. Sizler de mutlaka böyle hazırlayın. Bu arada diğerleri pişiyor. Hemen onları çıkartıp bunları fırına göndereceğim. Gördüğünüz gibi bu pideler pişti. Bunları çıkartıyorum fırından. Çok güzel kızarmış. Gerçekten çok iştah açıcı görünüyor. Diğerlerini fırına pişirmeye gönderiyorum. Kalan diğer 4 bezeyi de bir tepsinin üzerinde pişirdim arkadaşlar. Onları pişirdiğimi göstermedim. Gördüğünüz gibi hepsini hazırladım. Altı üstü çok güzel pişmiş. Çok güzel kızarmış. Kenarlarına yağ sürdüğünüzde çok yumuşak oluyor. Mutlaka hemen sıcak sıcak yağ sürelim. Fırından gelenleri aratmıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle iki tanesini kesip sizlere inceliğini de göstereceğim.
Dışarıdan almanıza hiç gerek yok. Siz de evinizde bu şekilde kolayca hazırlayabilirsiniz. Deneyecek olan herkese buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum tekrardan. Şöyle pidemin sizlere inceliğini ve iç dokusunu da gösterdikten sonra artık ben veda etmeye geçiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir pide oldu. Burada videomun sonuna geldim. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.